Sanal bir rakam konu, konuşalım. Bin lira borç söz konusu. Ben birisinden bin lira borç alıyorum ama anlaşıyoruz. Ben bunu bir sene sonra ödeyeceğim. Bir sene sonra dolar kaç para ediyorsa öyle vereceğim sana diyorum. Yani lira alıyorum borcu, ileride dolar olarak ödemeye söz veriyorum. Bu alışveriş veya bu borçlanma caiz değil. Nasıl caiz olabilir? Lira olarak borç aldım. Ödeme günüm bir yıl sonraydı. O gün geldi, bir lira değil de o bir lira o gün kaç dolar yapıyorsa o doları ona veririm. Öncesinden borç alınan günden ikinci para limitiyle anlaşmak sıkıntı. Bu caiz değil. Caiz nasıl olabilir? Böyle bir anlaşmamız yok bizim ama o gün bana lira değil de dolar lazım dedi alacaklı. Ya da ben ödeyecek dolar bulamadım. Haçtayız, umredeyiz mesela. Elimde dolar var. Dolar olarak ödüyorum. Bu caiz mi? Bu caiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.